Merhabalar arkadaşlar, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır ve hayatınızdaki her şey dilediğiniz gibi gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte Almanya'da üniversite okumak için gerekli olan sınavlardan bir tanesini, TestAS sınavını konuşacağız. Yani her üniversitede gerekli değil fakat bazı üniversitelerde TestAS sınavı yapılıyor. Dolayısıyla bunu merak ediyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda TestAS nedir, ne işe yarar, kimler TestAS sınavına girecek, girmeli ve TestAS'ın içeriği hakkında detaylıca konuşacağız. Ayrıca bu sınavla NC puanı yükseltilebilir mi? NC puanına etkisi nelerdir? Bunu da videoda bulabileceksiniz. Dilerseniz hızlıca videoya geçiş yapalım. İsterseniz öncelikle TestAS sınavı nedir? Onunla başlayalım. TestAS son yıllarda Alman üniversitelerinin bir kısmı tarafından Avrupa Birliği vatandaşları dışından gelen öğrenciler için temel yeteneklerini, temel kabiliyetlerini ölçmeye yarayan bir sınav. Siz bu sınavla üniversitelere giriş kapısını aralayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bazı üniversitelerde zorunlu olarak bu sınava girmelisiniz ve ondan başarılı olmalısınız. Bu sınavda Türkiye'den gelenler için eğer yabancı, yani Avrupa Birliği vatandaşlığı yoksa, ki çoğunuzda yok, bu sınava girmek zorunda kalabilirsiniz. Hangi üniversiteler bunu yapıyor? İşte bildiğimiz RWTH Aachen bunu yapıyor. Köln Üniversitesi bu şekilde öğrenci alıyor. Buna benzer bazı üniversiteler daha var. İleride de bunların artacağını düşünüyoruz. Çünkü daha önce okuduğum bir makaleye göre Alman üniversiteleri Almanya'nın içinden, hatta bazı bölgelerinden gelen öğrencilerden de memnun değil. Yani ana dilleri Almanca'da yetişen çocuklardan da memnun değil. Çünkü temel bilgileri çok iyi öğrenmeden mezun oluyorlar. Dolayısıyla çok seçici olan üniversiteler yurt dışından gelen öğrencilerde de bu bilgi seviyesinin ne kadar olup olmadığını ölçmek istiyorlar ve belli seviyenin yukarısında öğrenciler alıyorlar. Örneğin siz RWTH Aachen Üniversitesi'nde üniversite okumak istediğinde bu sınava girmek zorundasınız ve bu sınavdan başarılı olmak zorundasınız arkadaşlar. Fakat başka bir üniversiteye gitmek istediğiniz ve TestAS sınavına zorunlu değil, girmek zorunda değilsiniz. Yine NC isteyen bir bölüme gidiyorsanız ve NC'nizi yükseltmek istiyorsanız yine bu sınavla NC puanınızı yükseltebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ayrıca başka bir avantaj daha söyleyeyim. Eğer öğrencilik geçmişiniz çok başarılı değilse, yani Türkiye'de işte 100 binlerde bir sıralama yaptıysanız ya da 200 binlerde bir sıralama yaptıysanız, TestAS sınavına girip Bundan başarılı olduğunuzda bu sizin öğrenci vizesi almanızı da oldukça kolaylaştıracaktır. Yani sizin Almanya'ya eğitim için geldiğinizi bir nevi kanıtı olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu sınav yılda 4 kez yapılır ve Türkiye'de de bu sınava girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onun dışında aldığım bazı notları sizinle paylaşmak istiyorum. Yüksek lisans için bu sınava girmeniz gerek yok. Sadece lisans okumak isteyenler bu sınava girebilir. Ayrıca bu sınavı Almanca ya da İngilizce dillerinde de yapabilirsiniz. Yani size bırakılmış. Maalesef Türkçe yok. Almanca ya da İngilizce. Bunun için de minimum B1 seviyesinde Almancanızın olması lazım. Hatta B1'de bile bazen zorlanabilirsiniz. B2 olursa daha başarılı olursunuz arkadaşlar. Sınav neyi ölçüyor? İşte temel YKS sınavında çalıştığınız konuları ölçüyor diyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında IQ soruları var, biraz bulmaca tarzında ve bazı Almanca terimleri soruluyor. O da biraz Almanca bilgisiyle alakalı. Yani aslında dil sınavı değil bu. Ve dediğimiz gibi sizin analitik düşünme yeteneğinizi ölçen ve bilgilerinizi ölçen bir tür sınav. Şimdi dilerseniz TestAS sınavının içeriğiyle ilgili konuşalım. Aşağıda bırakacağım linke tıkladığınız zaman TestAS'ın ana sayfasından o sınavın içeriğiyle alakalı ya da kitapçığı kılavuzuna ulaşabilirsiniz diyelim. O kılavuzda neler var? İşte TestAS'ın ne işe yaradığı vesaire. İşte bazı örnek soru kalıpları, TestAS'ın içeriği, nasıl uygulandığı, bunları bulabilirsiniz. Şimdi biz birlikte bunu inceleyeceğiz. Öncelikle şurada bir ön söz var. Sevgili katılımcılar, TestAS katılımcıları diye giriyor. Eğer siz Almanya'da üniversite okumaya karar verdiniz ve hangi bölüm sizin için uygun ya da doğru bunu düşünüyorsunuz diyelim diye başlıyor. Aslında burada bu sınavı şunun için de vurguluyorlar arkadaşlar. Siz Almanya'da üniversite okurken gerçekten başarılı olabilecek misiniz? Yani Almanya'da üniversite okumak size göre mi? Bu sınava girip bunu da test ediyor olabilirsiniz diyor burada. Devamına bakalım. Şurada şimdi içindekiler gelecek. Evet, bu kitapçıkta neler bulabiliriz? Warum soll ich den TestAS machen? Yani neden TestAS yapmalıyım? TestAS nasıl inşa edilmiş? Nasıl içeriği nedir gibi. Hangi branşları seçmeliyim? Hangi soru tarzlarını çözmeliyim? Ve hazırlık için bazı ipuçları verilmiş sevgili arkadaşlar. İsterseniz biz TestAS'ın içeriğine bir bakalım.
Öncelikle şunu bilmeliyiz. TestAS'a gireceğiniz zaman Kerntest denilen bir bölüm var ve bu bölüme bütün katılımcılar girmeli arkadaşlar. Burada da bu bölümün 110 dakika sürdüğü söyleniyor. Gördüğünüz üzere onu da isterseniz şöyle işaretleyelim. Şurada gördüğünüz üzere 110 dakika. İkinci kısımda ise 150 dakikalık bir sınav var. Fakat bu sınav 4'e ayrılıyor. Burada kendi okuyacağınız bölüme göre farklılık gösteren sınavlar var ve siz bu sınavlardan sadece birine giriyorsunuz. Yani örneğin tıp okumak istiyorsunuz. O zaman sanırım üçüncüydü. Birazdan inceleyeceğiz. Ona girmelisiniz. İşte başka hukuk okumak isterseniz başka bir sınava girmelisiniz. Şimdi burada da onu inceleyelim. Bakın bu 4 bölüme ayrılan sınav bölümleri şu şekilde işaretleyelim. Örneğin matematik okumak istediniz. Matematik, Informatik ve und Naturwissenschaften doğal bilimler kısmına girmeniz gerekiyor. Fizik okumak istediğinizde de ya da informatik okumak istediğinizde de buraya girmeniz gerekiyor. Tıp da yine burada sevgili arkadaşlar. Onun dışında mühendislik okumak istediğiniz zaman burada ikinci sıradaki Ingenieurwissenschaften denilen bölüme girmeniz gerekiyor. Yani siz ne okumak istiyorsanız ikinci aşamadaki sınav için doğru bölüme girmelisiniz sevgili gençler. Evet, burada sınavda neler çıkıyor onu inceleyeceğiz. Burada demiş ki nicel problemlerin çözümü, işte ilişki kurma, modellerin doldurulması, yani IQ soruları gibi. Şu bizim bildiğimiz problemler arkadaşlar, matematikteki problemler. Bu da sayı dizilerinin çözümü gibi. Aslında biraz daha temel şeyler var burada. Onun dışında biraz daha branşlaşıyor. İkinci modülde ise burada branşlaşıyor sevgili arkadaşlar. Siz bunları inceleyebilirsiniz. Anlamadığınız bir şey olursa da yorumlarda söylersiniz. Yine orada yardımcı oluruz. Evet, devamında da nasıl hazırlanacak kısmı var. Evet, TestAS'a ilk başlarda ben Almanya'ya geleli bu yıl 4 yıl oldu arkadaşlar. Ve ben ilk geldiğim zaman da birinci senenin sonunda bu sınava girmiştim ve başarılı olmuştum. İstenilen puanı geçmiştim. O zamanlar hazırlanmak için doğru kaynakları bulamamıştım. Şu anda da çok olduğunu düşünmüyorum. Fakat hani uzun işte 4 yıldır falan sürekli yapıldığı için artık daha çok kaynak ortaya çıkmış da olabilir. Bunu bir araştırmakta fayda var. Fakat dediğim gibi yani bu sınava özel bir hazırlık yapmanıza gerek yok. Eğer Türkiye'de liseyi bitirdiyseniz ve ortalamanın üstünde bir bilginiz varsa bu sınavdan geçmek için geriye sadece Almanca kalıyor arkadaşlar. Ya da İngilizceniz de yeterliyse İngilizce'de bu sınava girebilirsiniz.
diyelim. Evet, bu sınavla alakalı soru tarzları da var. İsterseniz mesela bu ilk baştaki Kerntest için soru tarzlarını inceleyelim. Kısaca birkaç soruya bakalım. Bu Kerntest'te arkadaşlar 4 tane bölüm oluyor ve toplam her birinden 22 soru çıkıyor. Yani toplam 88 soru var. Burada size verilen dakikalar içerisinde bunu çözmeniz gerekiyor. Toplamda da 110 dakikaymış. Yani birinci kitapçığı veriyorlar. 22 soru var. 45 dakikanız var. Bunu hızlıca çözüp vermeniz lazım. İkinci bölüm için de bu geçerli. 22 soruyu 10 dakikada çözmeniz gerekiyor. Bu 22 soru 10 dakikada nasıl çözülecek diye düşünmeyin. Bunlar daha kolay sorular. Şimdi belki inceleme fırsatı da buluruz. Evet, bu Kerntest'te yani bu nicelik problemleri, sayı problemleri gibi de düşünebilirsiniz aslında. Türkçe öyle de çevirebiliriz. Örnek sorular var. Bu örnek sorularda da şöyle isterseniz bir tane örneği büyütelim ve incelemeye çalışalım. Ein Student arbeitet in den Ferien in einer Fabrik. Tatilde bir fabrikada çalışıyor. Pro Stunde bekommt er 10 Euro Lohn. Her bir saat için 10 euro kazanıyor. Er arbeitet 8 Stunden am Tag und 5 Tage in der Woche. Bir günde 8 saat ve haftanın da 5 günü çalışıyormuş. Buna göre wie viel hat er nach 4 Wochen arbeitet verdient? Arbeit verdient. Bu arada biraz geç saatte bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. O yüzden dil sürçmelerimi mazur görün lütfen. Şimdi şöyle bakalım tekrar soruya. Saatlik 10 euro kazanıyor. Bir günde 8 saat çalışıyor ve toplam 5 gün çalışıyor haftada. O zaman biz haftalık kazancını hesaplayalım hemen. 5 çarpı 8 40 saat çalışıyor. Her bir saat içinde 10 euro kazandığı için 400 euro ücretimiz var haftalık. Ve bu da 4 haftada 1600 euro yapar sevgili gençler. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir soru. Burada sizi tek zorlayacak şey Almanca. Bunu B1 seviyesinde de Almanca ile yapabilirsiniz. Ve buna benzer sorular. Soruların devamını siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben bunun linkini sizinle paylaşacağım. İkinci kısımda ise hani o dediğimiz 22 soru var ve 10 dakika bu ilişki kurma kısmına bakalım. Bu ilişki kurma kısmında şöyle düşünebilirsiniz. Haus, Baum. Buraya bir kelime yazacağız ve buraya bir kelime yazacağız. Bunlar ne olabilir? Haus ev demek, Baum ağaç demek arkadaşlar. Mesela A şıkkına bakalım. Burada Fenster demiş, yani pencere ve Apfelbaum. Yani bunu yerleştirdiğimiz zaman ev ve pencere Ağaç ve elma ağacı. Aslında ağaç ve biraz daha özel bir ağaç, elma ağacını söylemiş. Fakat diğerinde uymuyor. Yani ev, belki villa deseydi uygun bir ilişki kurabilirdik. B'ye bakalım. Villa ve Baumstamm. Baumstamm ağaç gövdesi demek. Villa da bir biliyorsunuz zaten. Bu da uymaz. C'ye bakalım. Dach und Ast. Yani buraya Dach yazacağız. Çatı demek arkadaşlar. Ast da dal demek. Yani evin bir parçası, ağacın bir parçası oldu. Dolayısıyla burada doğru cevap C şıkkı diyeceğiz. Yani burada da buna benzer ilişkiler kurarak soruları çözmenizi bekliyorlar arkadaşlar. Onun dışında yine burada Musterlösung'tu yanılmıyorsam. Musterlösung, Muster ergänzen, pardon. Yani örnek model doldurma gibi. Şurada bakın birinci soruya böyle bir şekil verilmiş. Şuradaki boşluğa ne gelecek? Daha önceden YÖS sınavına hazırlananlar varsa bu A2 sorularına çok benziyor. Bunun yerine ne geleceğini az çok tahmin edebiliriz. Oldukça kolay bir soru arkadaşlar. Nedir? İşte kare, üçgen, yuvarlak var. Kare, yuvarlak, üçgen var. Yani her bir satırda aslında bundan bir tane var. O zaman buraya üçgen gelecek. İçi dolu mu boş mu olacak? Ona bakalım. Burada kare dolu, burada boş ya da şöyle gidiyor sanırım. Dolu, boş, dolu, boş, dolu, boş, dolu, boş, dolu olacak. Yani içi dolu bir üçgen bizim doğru yanıtımız olmalı sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi sayı dizilerine bakalım. Sayı dizileri de biliyorsunuz şöyle bir örnek verelim. 5, 15, 13, 23, 21, 31, 29. Sıradaki sayı ne olabilir demiş. Sıradaki sayıyı tahmin etmeye çalışalım. Bakın 10 artmış, 2 azalmış, 10 artmış, 2 azalmış, 10 artmış, 2 azalmış. Sıradaki 10 artacak. Yani 39 olacak. Yani doğru kurguyu, doğru düzeni bulursak gördüğünüz gibi oldukça kolay sorular.
Örnek olsun diye bunu yaptık. Fakat devamını siz inceleyebilirsiniz yine. Sonrasında da diğer branş soruları geliyor arkadaşlar. Siz okumak istediğiniz bölüme göre diğer 4 sınavdan bir tanesini seçiyorsunuz ve ona giriyorsunuz. Orada da yine yaklaşık 150 dakikalık bir zamanınız var. Bu 150 dakikada yine verilen soruları çözmeniz gerekiyor. Eğer siz bu sınavdan yüksek puan alırsanız dediğimiz gibi NC puanınızı da artırabilirsiniz. Eğer NC puanıyla bir üniversiteye yerleşmek istiyorsanız ya da öyle bir bölümü tercih ettiyseniz. Onun dışında öğrenci vizesi almak için yine çok önemli pozitif bir etken arkadaşlar. Eğer siz bu sınavı gösterirseniz yani %95 ihtimalle öğrenci vizesini alırsınız. Başka bir probleminiz yoksa. TestAS sınavıyla ayrıca farklı sorularınız varsa da onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Diyelim ve videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.